Herkese Sinop Özcanlar Beko mağazamızdan merhabalar. Bu videomuzda sizlere 6 programlı bulaşık makinesi diğerlerinden ayıran özellikler nelerdir onlardan bahsedeceğim. Bulaşıkların kirlilik seviyesine göre otomatik olarak sıcaklığı, süreyi ve su miktarını kendi ayarladığı otomatik programı, aşırı kirli bulaşıklarınız için kullanabileceğiniz Süper 70 programı, normal kirdeki bulaşıklarınız için kullanabileceğiniz enerji ve su tüketimi açısından en verimli olan Eko programı, narin cam eşyalarınız için tercih edebileceğiniz hassas programı, günlük bulaşıklarınızı kolaylıkla yıkayabileceğiniz hızlı 58 programı ve hafif kirli bulaşıklarınız için kullanabileceğiniz Mini 30 programı ile tüm tercih ve ihtiyaçlarınıza uygun zengin program seçeneğimiz mevcuttur. En iyi temizlik performansı sunmak için programlara ek fonksiyonlar da bulunmaktadır. Ekstra kurutma fonksiyonu bulaşıkların üstünde kalan su damlalarını yok eder ve daha parlak bulaşıklar sağlar. Makinenizi tam doldurmadan çalıştırmak isterseniz yarım yük fonksiyonunu seçebilirsiniz. Erteleme fonksiyonu program başlangıcını 24 saate kadar erteleyerek makineyi istediğiniz saate başlatmanıza olanak tanır. Hijyen Max fonksiyonu ekstra hijyene ihtiyaç duyduğunuzda durulama ve yıkama sıcaklığını artırarak bulaşıkların daha hijyenik yıkanmasını sağlar. Tüm bu özelliklerin yanı sıra makinemiz size her zaman en temiz bulaşıkları sunmak için tasarlanmıştır. Asansör sistemi sayesinde alt ve üst sepete istediğiniz yükseklikte eşya koyabilirsiniz. Otomatik kapak açma özelliği sayesinde program bittiğinde makine kapağını kendi açar ve içeride kalan ekstra buhar ve ıslaklığın ortadan kalkmasına izin verir. DeepWash kolu ve bunların üzerinde konumlanan aksesuar sayesinde hem şişeler hem de tencereler için özel yıkama alanı sağlar. Yeni nesil yıkama teknolojisi CornerIntense, makinenizin en köşelerine bile erişen su püskürtme sistemi ile erişilmesi güç noktalarda bile mükemmel temizlik sağlar. Diğer bulaşık makinesi modellerimizi incelemek, kampanyalarımız ve ödeme kolaylıklarımız hakkında bilgi almak için sizleri Sakarya Caddesi'ndeki Beko mağazamıza bekleriz.